Kana susamış vakitler
Şuradan geçelim. Tamam.
Kahrolsun İsrail, kahrolsun Katil İsrail hesap verecek. Kudüs, Çerkezköy, omuz omuza. Kudüs, Çerkezköy, omuz omuza. Gazze'ye selam, mücadeleye devam.
Gazze'ye selam, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber! Çerkezköy omuz omuza. Gururu Mescid-i Aksa.
Gururun kıblesi Mescid-i Aksa.
Ümmetin kıblesi Çerkezköy burada, Siyonistler nerede?
Filistin halkı yalnız değildir.
Filistin halkı yalnız değildir.
Basın mensupları, çok kıymetli vicdan gönüllüsü hemşerilerimiz, bugün on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü. İnsanlık tarihi boyunca medeni dünya kendi ürettiği değerlerini topyekün Gazze'de, Suriye'de, Afganistan'da, Doğu Türkistan'da, dünyanın dört bir yanında mazlum coğrafyalarda bombalar altına gömdü. On yıllardır Filistin'de büyük zulümler işleyen işgalci İsrail, yedi Ekim sonrasındaki süreçte ise saldırılarını daha da arttırdı. Gazze'de tam anlamıyla bir soykırım yapan işgalciler, son iki aylık süreçte on üç bine yakını kadın ve çocuk olmak üzere on yedi binden fazla Filistinliyi şehit etti. İşgalci teröristler Gazze'de insan haklarını ve savaş hukukunu hiçe sayarak çocuk, kadın, yaşlı ve sivil ayırt etmeksizin saldırılarını sürdürüyor. Hiçbir sınır gözetmeksizin yapılan İsrail saldırıları sebebiyle şu an Gazze'de hiçbir yer güvenli değil.
Camiler, hastaneler, okullar ve sivil yerleşim yerleri Siyonistlerin hedefinde. Beyaz bayrak açan siviller dahi üzerlerine ateş açılarak katlediliyor. İşgalciler kullanılması uluslararası sözleşmelerce yasaklanmış bombaları Gazze'ye yağdırıyor. İnsanlık tarihinde örneğine az rastlanır bir zulüm tüm dünyanın gözleri önünde yaşanıyor. İşgalci İsrail rejimi yaralıların tedavisini dahi engelliyor. Hatta Gazze'ye yakıt girişini yasaklayarak küvezdeki bebekleri ve yoğun bakımdaki ağır hastaları ölüme terk ediyor. Ey insanlık, ey demokratlar, laikler, hukukçular, sanatçılar, lobiciler, ey insan hakları savunucuları, ey kadın hakları savunucuları, ey çocuk hakları diyenler, ey çevreciler, Filistin'de bebekler katlediliyor, neredesiniz? Filistin'de kadınlar katlediliyor, neredesiniz? Filistin'de gazeteciler katlediliyor, neredesiniz? Filistin'de insanlık katlediliyor, neredesiniz? Filistin'de hastaneler abluka altına alınıyor ve bombalanıyor, neredesiniz? Filistin'de camiler, kiliseler bombalanıyor, neredesiniz? Filistin'de hayvanlar katlediliyor, neredesiniz? Birleşmiş Milletler ve Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından alınan tüm uluslararası kararlara rağmen işgalci İsrail hukuku tanımıyor. Saldırmaya ve işgale devam ediyor. Ne yazık ki dünyanın gözleri önünde yaşanan bu zulmü durduracak somut adımlar atılmıyor. Halkları işgalci İsrail'in zulümlerini yüz binlerce kişinin katıldığı eylemlerle protesto ederken A B D ve Batı dünyası yaşanan zulümleri görmezden gelerek hala işgalcilere verdiği desteği sürdürüyor. Ve ne hazindir ki askeri, ekonomik ve siyasi anlamda büyük güçlere sahip olan İslam ülkeleri de üzerlerine düşen sorumlulukları yerine getirmiyor. Bugün on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü, burada ve tüm Türkiye'de Kudüs sevdalılarıyla birlikte İsrail'in hukuksuz uygulamalarına karşı çıkıyoruz. Tüm dünyaya insan ve haklarının kutsallığını yeniden hatırlatıyoruz. Ve diyoruz ki İsrail'in yaptıkları yanına kar kalmamalı. Türkiye'yi uluslararası mekanizmaları ve herkesi harekete geçmeye, İsrail'in attığı hukuksuz adımları ve işgali durdurmaya, Gazze kasabı Netanyahu ve onun deste- onu destekleyen Siyonizmin esiri olmuş ülkelerin devlet başkanlarından hesap sormaya çağırıyoruz.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Şimdi biz halkların yapacağı en önemli şey olan boykotu yeniden sizlere hatırlatıyoruz. Boykot bizim en önemli silahımızdır. İsrail'i destekleyen firmaların mallarını almayarak İsrail'e akan maddi kaynakları kurutmaya devam edelim. Savaş bitse de, ateşkes olsa da bu işgalci teröristlerin çok sevdikleri ekonomik damarlarını kurutalım. Almazsak ölmeyiz, alırsak kardeşlerimizi öldürürler. Son olarak herkese sesleniyor ve diyoruz ki tüm dünyaya halkları tepkisini açıkça göstermelidir. Bütün İslam ülkeleri ve halkları bir araya gelip tepkisini ortaya koymalıdır. İsrail hukuksuz işgal hareketi ve katlettiği insanlar için uluslararası hukuk önünde ve tüm dünyanın vicdanında hapsedilmelidir. Mescid-i Aksa'nın, Kudüs'ün, Filistin'in ve dünyanın özgürlüğü, Siyonist zulmünün ve işgalin sona ermesi için yapılan eylemleri desteklemek hepimizin görevidir. Bizler Türkiye'nin sivil toplum kuruluşları ve halkı olarak Kudüs, Mescid-i Aksa ve Filistin özgür oluncaya kadar mücadelemizi tüm gücümüzle sürdüreceğiz. Biz inanıyoruz ki Filistin halkı özgürlüğüne kavuşacak ve bizler de Filistin'i tamamen imar edeceğiz. Allahu Ekber! Allahu Ekber!